Sınırsız Oyuncular kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bu videoda sizlerle G T A beşte mükemmel bir paint job göstereceğim. Bunu bir glitch ile yapacağız ve Osiris'te arkadaşlar mükemmel duruyor. Bence Osiris için, Osiris için en güzel uyum bu. Hadi hiç durmadan başlayalım. Evet, girelim Los Santos kostümüze.
What brings you in today?
Yapmamız gereken ilk şey metalik, e, hani şey mat üzerine metalik glitch'ini uygulamamız. Bunun için Respray'den seçeceğimiz renk Matte Schafter Purple arkadaşlar. Bu renk. Bunu bir C-Race yapınca açılıyor. Bir C-Race'e kazanmamız lazım. Ben yapmıştım. Şimdi bunu alıyoruz arkadaşlar. Ve mat, ay, met, mat üzerine metalik glitch'ini uygulayacağız. Şimdi buradan metaliğe giriyoruz. Metalikte iki tane şey aşağı gidiyoruz ve geri çıkıyoruz. Şimdi buradan plate'e gidiyoruz. Yellow on blue yapıp sonra yine eskisine çeviriyoruz ve Respray geri gittiğimizde bakın Pearlescent açıldı arkadaşlar. Şimdi metalik, e, şey mat üzerine metalik renkler uygulayabiliyoruz. Buradan Race Yellow seçeceğiz arkadaşlar. Aynen bu rengi seçiyoruz. Hani bu rengi de seçmek isteyebilirsiniz ama Race Yellow bu glitch, bu renk için daha güzel oluyor arkadaşlar. Bunu seçiyorum arkadaşlar ve secondary color olarak da yine matte, bu sefer de matte midnight, yok aynen midnight seçiyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi mükemmel bir uyum oluyor. Bunu internette gördüm. Gerçekten çok beğendim. Ve arkadaşlar birazdan size güneşte nasıl renk değiştirdiğini göstereceğim. Şu an akşam olduğu için videoyu durduracağım ve güneşte başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi bakın buradan baktığımızda böyle bir sarılık var ve aynı zamanda orta taraflarda bir açıklık var, beyazlık var. Buradan baktığımızda aynı şekilde karanlığı, yani ne, ne, hani ışığa göre renk değiştiriyor kısaca arkadaşlar ve mükemmel bir renk. Burada hani bazı videolarda kontrastı çok yüksek olduğu için çok parlak gözüküyor. Benimki normal ayarlarda Full H D normal böyle gözükecek hani sizde de. Herhangi bir oynama yok. Başka, e, respray videoları için, başka respray videoları gelmesi için beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.